Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü su falınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve tabii ki arkadaşlarım kolektife niyet ediyoruz. Şu anda beni izleyen bütün arkadaşlarım bu fal sizin adınıza bakılacak arkadaşlarım. Kendinize uyumlu bulduklarınızı lütfen kabul edin. Ve tabii ki niyetime abone olan, beğenen, yorum atan arkadaşlarımı dahil ederek hemen su falınıza geçmek istiyorum. Bakalım sizleri neler bekliyor yakın zamanda. Hepinize şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Ve tabii ki özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım e, açıklama kısmına Instagram hesabını bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hadi bakalım niyetinize inşallah güzellikler getirsin. Şimdi arkadaşlar burada o kadar güzel ve ilginç bir şey var ki e, sizi versinler ellere, beni vursunlar. Yani aynen Kayhan'ın şarkısı gibi. Sanki bu şarkı size yazılmış gibi. Ayrılığınızın ardından takındığınız mağrur ve kabullenmiş tavrınız, geçmişiniz için seçtiğiniz aslında e, bu ters giden e, olaylar var ya yaşadığınız. Siz buna inanıyorsunuz. Ters gittiğine bazı şeylerin inanıyorsunuz. E, ve sizin tarafından sanki sizin tarafınızdan doğrulanmış gibi duruyor. Yani e, bu gömlek size yapışmış gibi duruyor arkadaşlarım. Çünkü sizin bir e, evet belki sizi mağdur bir durumda bıraktı. Belki sizi yarım bıraktı. Yani çok acı çekmişsiniz. Ve sevdiğiniz insanın gitmesine resmen izin vermişsiniz. Hatta onun başka bir ilişki yaşama ihtimalini bile kabullenmişsiniz. Fakat e, hiç düşündünüz mü? Bir kerecik bile gitme deseydiniz ne olurdu diye. Yani hayatınızdaki kişi sizden e, hep bir adım beklemiş. Gitme, ne olursun gitme demenizi çok beklemiş. Siz de şöyle düşündünüz. O beni istemiyorsa ben de onu istemiyorum. Tamamen bunu düşünmüşsünüz ve ondan sonra zaten bir yol ayrımına girilmiş arkadaşlarım. Tabii ki içinde bulunduğunuz durumun sizde e, duygusal güvensizlik ve e, depresyon gerçekten yaşattığı izlenimi veriyor. Ayrılık acısı hala taze izlerle yüreğinizde duruyor. Aşk hanenizde yaşadığınız üzüntülere sebep olan e, kadın ya da erkek hala yakın çevrenizde. İçinizde yanan resmen intikam ateşini söndürmek için adeta Hazır ol da beklediğinizi görüyorum. Hayatınızın can damarına basan bu kişinin verdiği zarar e, hanenize resmen yansımış. Yani bunun bütün izlerini fazlasıyla yaşıyorsunuz gibi arkadaşlarım. Şimdi tabii ki geleceğinizi yorumlayabilmem için önünüzdeki günlerde neler yaşayacaksınız? Bir kere aşk hayatınızda e, iyi şans dönemine giriyorsunuz. Evren yüreğinizden geçenlerle adeta e, bir şekilde çalışmaya başlamış sizin için. Kalbinizdeki kişiyle ilgili size büyük tesadüf gibi gelebilecek bazı olaylar yaşayabilirsiniz. Aynı anda aynı yerde bulunmak, birbirinize bazı düşüncelerinizi aynı anda açmak ya da aynı anda birbirinize ulaşmaya çalışmak gibi. Yani bu kurgulanmış gibi görünen aslında rastlantılarla e, size verebileceğim örneklerden yalnızca bazıları. Şimdi burada e, ilahi gücün, tabiat ananın yanınızda yer almaya başladığını gösteriyor. E, hem dişiller için hem de eriller için söylüyorum. Üretken olan bu su falı şu anda maddi konularda yepyeni imkanların doğacağını, ummadığınız yardımlardan besleneceğinizi ve gerçekten de çok anaç bir tavırla evrenin adeta size ihtiyaçlarınız doğrultusunda göz kulak olacağını söylüyor. Ee, ve bu düşünce sizde nereye kadar devam edecek? Şimdi bu düşüncenin sizde devam etmesi için sizin bazı konularda tabii ki istikrarlı olmanız gerekiyor arkadaşlarım. Yani bunu neden söylüyorum? İstikrarlı olun ki bu size sunulan fırsatları çok iyi değerlendirebilin. Yoksa ne olacak biliyor musunuz? Elinizden yine kayıp geçecek. Yani ne olacak? Onlarla vah efendim gitti, vah efendim kaçtı. Pişmanlık yaşayacaksınız. Yani e, kalbinizde, aklınızda duracağına cebinizde dursun. Yani bunun bir zararı var mı size? Yok. Ben sizin bazı duygularınızın sevgiyle, saygıyla beslendiğiniz duygularınızın e, gerçekten siz yerine ulaşmasını istiyorsunuz. Ancak iletişimde sıkıntı yaşadığınız bu dönemde karşı taraftan beklediğiniz tepkileri alamayabilirsiniz. Yani kaygılarınız aslında bu yüzden olabilir arkadaşlarım. Şimdi burada e, karşılaştığım bir görüntü kendinizi e, uzak tutmaya çalıştığınız duyguyla bütünleştiğinizi gösteriyor. Bu yüzden araya giren mesafelerin bir engel oluşturmayacağını bilmelisiniz. Adeta sizin bir parçanız gibi olmuş. E, her durumda hayatınıza dahil olmayı başaracak insanlar elde ediyorsunuz. Hayatınıza dokunan kişileri her zaman e, duygularınızla yönetiyorsunuz. Aslında bu çok güzel bir şey, biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu her insan yapamaz. Şimdi burada öncelikle size olan duygularından emin olduğumu söylemeliyim. Bakın, size olan duyguları net. Ancak içinden çıkamadığınız bir durum var ki dönüp dolaşıp sizi buluyor ve aynı meseleye geliyor musunuz gibi. Tabii ki bu çemberi kırıp yanınızda yer alacağından emin olabilirsiniz. E, tabii ki doğacak yeni ayla birlikte ilişkinizde belirsizlikler de e, oluşan belirsizlikler bir aydınlığa kavuşacakmış gibi duruyor. Size karşı ketum olduğunu, düşüncesiz olduğunu düşünerek e, sevdiğiniz kişiye bazı noktalardan sonra haksızlık yapabilirsiniz. E, tabii ki e, bu gönlünüzdeki kişinin sorunlarıyla e, sizi üzmeyi hiç istemediği ve kendi hayatında da ağır yükler taşıdığı belirmiş. Başkaları tarafından gerçekten önüne koyulan engellerden dolayı e, bir takım hayal kırıklıkları yaşadığı gösteriyor. Tabii ki e, beraber çıkacağınız e, bu yolda, bu düşünce yolunda e, ilişkinizin seyrini bence olumlu yönde değiştirecek olan şu, onun ailesinden gelecek olan destek. Eğer ailesinden sizinle alakalı güzel destek gelirse her şey mükemmel olur. Demek ki bunu engelleyen ne? Ailesi. Demek ki e, bazı şeyler yetmiyor. Sevgi, saygı demek ki yetmiyor. Belli bir noktadan sonra ailelerde girdiği zaman ne oluyor? Her şey için içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Ne olacak arkadaşlar? Yani çok fazla şu ilişkilere e, müdahale etmeseler aslında şahane olacak ama ettikleri zaman da tabii ki ne oluyor? Böyle işin içinden çıkılamaz bir hal alıyor. Durum vahimleşiyor tabii ki. E, bu da sizin için bir süreçtir. İnşallah e, olumlu sonuçlar, olumlu cevaplar aldığınız bir süreçtir. Yeni fikirler, kararlılıklar, kendinizi aslında güveniniz şu anda tam olduğunu hissediyorum. Hayatta hiçbir zaman e, benim yüzüm tam anlamıyla gülmedi diyorsunuz. Her zaman e, bir yola çıkıyorsunuz ama o yolda yarım kalmak sizin gerçekten çok zorunuza gidiyor. E, size çok iyi bir söz söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda e, içinde bulunduğunuz durum iyi ya da kötü bir şekilde yaşıyorsunuz değil mi? Sadece bu kötü olanların içinde bile kendinizi mutlu etmeye çalışmalısınız. Evet, belki çoğu zaman mümkün olmuyor. En azından mutlu ve mesut olmak için elinizden geleni yapmalısınız. E, şimdi burada azla yetinmeyip çoğu hiç bulamayan bir insan var. E, bunu hiçbir zaman unutmamalı e, ve o kişi aklından çıkartmamalı. Bakın, e, eğer azla yetinmiyorsa çoğu hiçbir zaman bulamayacak. Yani başına gelecek olan her şeyde birazcık şükretmesini, dua etmesini bilmeli insan. Eğer bunlar da olmuyorsa zaten felaket gibi arkası arkası arkasına geliyor. Birbirini takip ediyor. Aslında yine çağrıştıran kendisi. Şimdi tabii ki e, sevgili bayan takipçilerim, erkek takipçilerim, e, bir evlilik istiyorsanız ve şu anda hayatınızda hiç kimse yoksa, evet mutlu bir evlilik istiyorsunuz, hayırlı evlatlar istiyorsunuz. E, doğal olarak da e, bu hayatın kanunu olduğunu düşünüyorsunuz. E, yakın bir zamanda yeni evlenen çiftlerimiz ya da bebek bekleyen, isteyen arkadaşlarım ya da bir evlilik isteyen arkadaşlarım. Yani e, bu, bu yılın sonuna kadar <clears throat> ciddi adımlar atılabilir. E, ama iki bin yirmi üç yılında da bir evliliğe imza atacaksınız gibi duruyor. Şimdi niyetlerinizle alakalı, dileklerinizle alakalı. E, yani aslında e, siz istiyorsunuz, dileklerinizi diliyorsunuz ama Bunun size ulaşmayışının bazı sebeplerinin ve nedenlerinin olduğunu düşünüyorum. Ee, siz belki yürekten diliyorsunuz ama dileğinizi tuttuğunuz kişi belki aynı duyguları hissetmiyor. Orada bir kilitleniyor zaten. Ee, şimdi siz yürekten isteyip karşı taraf hiçbir şey istememesi ne olur? Bu dileğiniz yerle bir olur ve suya düşer. Ee, yani demem o ki sizin istediğiniz kadar karşı tarafın da bunu istemesi gerekiyor. Ya da bir iş mi istiyorsunuz? O işverenin de gerçekten buna ihtiyacının olması gerekiyor. Aslına baktığımız zaman nasıl bir döngü biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sizden karşı tarafa, karşı taraftan size. Yani böyle bir şey olamaz. Hayatımız resmen bir kumar gibi devam ediyor. Allah iyi insanlara denk getirsin. Allah güzel günler göstersin. Hepimize sağlıklı günlerimiz olsun. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.